Evet, merhabalar, bir cumartesi sohbetiyle karşınızdayım. Arabanızı satamayacaksınız, sıfır aldığınız arabayı satamayacaksınız, yanlış okumadınız. Bildiğiniz gibi uygulama zaten yakın zamanda iyice duyurulmuştu. altı ay altı bin kilometre artık şahıslar tarafında da vardı ama ticari satışla ilgili bir ibare olsa da bununla ilgili aracınızı satmaya gidiyorsunuz. Arabayı aldınız, beğenmediniz. Nasıl oluyorsa bu arabasızlıkta aldınız da beğenmediniz. Yani biz bunlara alsatçı diyoruz. Bir bahanesi yok. Hanımı aldım beğenmedi, bilmem neyi aldım beğenmedi. Otomobili alan kimse durduk yere altı ayda satmaz. Yani altı ayda satacak adam para kazanmak için bu işi yapıyor. Bu işin ucunda olan herkes de artık Ticaret Bakanlığı tarafından yayınlanan genelgelerden çekiniyorlar. Resmi bir şey var mı? Net bir şey var mı? Yok ama bir notere gidiyorsunuz. Bununla ilgili hikayeler iyice dönmeye başladı. Noter diyor ki altı ay altı bin kilometre limiti dolmadıysa ben satamam ki altı aydan yapıyor. Zaten kilometreyi görmüyorlar, bakmıyorlar. altı ay içinde arabanızın satışını bazı noterler gerçekleştirmiyor. Bazı noterlere gittiğinizde ise taahhüt istiyorlar sizden. Yani benim bununla ilgili arabayı işte şu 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 nedenle satıyorum. İşte herhangi bir cezai durumda ben sorumluyum gibi böyle yazılarla noterler de kendini korumaya başlıyor. Ülke o halde ki yani resmi bir şey olmasa da herkes ne olur ne olmaz diye kendini sağlama alıyor. E biliyorsunuz sarı sayfalarda işte sahibinden arabam nokta com diyorsunuz ya, niye isimlerini paylaşmıyorsunuz, reklam mı? Öyle bir derdimiz yok. Hani sarı sayfa adı genelin adı çünkü bir sürü aslında bu işi yapan internet sayfası var ama en büyüğü sahibinden nokta com. Şimdi oraya girdiğinizde özellikle fiyatların artık sıfır otomobillerin liste fiyatı seviyesine çekildiğini görüyoruz. Pek çok al satçı çünkü artık bu işten ürkmeye başladı. Hikayeler de iyice yayıldıkça aslında ben bunu öngörüp size neredeyse bir buçuk iki ay öncesinden uyarılarda bulunmuştum. Özellikle doların ataklarıyla beraber ve hükümetin de buna yaklaşımı, açıklamalar, seçim sonrası olan açıklamalar aslında hep buna bizi götürdü. Baktığınız zaman bazı arkadaşlar aşağıda böyle enteresan enteresan yorumlar yapıyorlardı. Çok bilmiş bilmiş. Şimdi onları görmek lazım. Satın arabaları da ceza yiyin, görün, ondan sonra rahatlarsınız. Yani işte arabanın fiyatı bir milyondu, bir nokta yedi milyon oldu. Bak fiyatı nereden nereye uçtu. Ya başka bir yatırım aracına koysan da senin bir milyonun bir nokta yedi milyon olabilirdi. Yani illa arabayla olması gerekmiyor. E bunun üstüne çökülmüş durumda. Bakın şimdi özellikle bayi tarafında sıfır araçların bollaştığını siz de bayi ziyaretleriyle görebilirsiniz. Şunu söylüyorsunuz, işte ben bilmem ne şehrindeyim, bayiye gittim, yok. Yani bir tane bayi, bir tane ufak şehirden bahsedersen bulamayabilirsin. E bir ara bakalım İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i, büyük bayileri ara. Var mı yok mu öğren.
Onun için büyük adreslere baktığınızda bazı aradığınız modelleri bulabileceğini siz de göreceksiniz. E zaten bulabildiğiniz modelleri biliyorsunuz, o taraflarda da denetimler sıkı. Oradaki sıkı denetimlerle beraber oralarda da artık liste fiyatlarının üzerine arabaları satamıyorlar ya da aksesuar konusunda size dayatmakta çekiniyorlar. Bu da pazar sohbetinin konusu. Buna da detaylıca değineceğim. Bununla da ilgili enteresan durumlar var. Hatta böyle bununla ilgili toplantılar yapıyorlar. Bu da pazar sohbetinin konusu olsun. Bugünkü konum noter. Evet, alsatçı biri arabayı aldı, satmak istedi. altı ay içinde çoğu noterde bununla ilgili engel görecek. Çünkü noter bir tanesi yaptı mı diğerleri de yapıyor. Ya bak o sağlam alıyormuş kendini, ben de alayım, ben de alayım, ben de alayım, ben de alayım. Resmi gazetede yayınlanmış bir şey var mı? Yok. Yani sen bir tane araba aldın, satacaksın onu. Gerçekten ihtiyacın var. Bununla ilgili engelleyecek resmi bir durum var mı? Açıkçası yok. Ama bu durum şimdi ticari kazanç noktası ile ilgili ucu açık olduğu için herkes kendini sağlama almış durumda. Çünkü şahıslarda ticari kazanç diyor ama işte üç taneden fazla sattığı ile ilgili de orada bir netlik yok. Bu sadece geçmişin bilinen gerçeği. Bu da çünkü bu dönemde ceza üzerine hamleler yapılacak. Yani çoğunuz diyeceksiniz ki oh olsun ceza kesilsin, oh olsun ceza kesilsin. Şimdi iki taraflı bakalım, dediğiniz doğru bu anlamda. Diyorsunuz ya alsatçıya yükleniyorsunuz. Alsatçıya yüklenmemizdeki neden bu işi abartanlar. Hadi bir aldın, iki aldın. Kardeşim on tane araba almak satmak ne demek? yirmi tane araba alıp satmak ne demek? Yani bunlar başka bir şey. Öyle bir tane iki tane alan zaten devlet bile normal şartlarda alsatçı olarak görmüyor. Hadi dedik bize sattı, öyle yaptı, böyle yaptı. Para kazandı, arabasını değiştirdi, arabasını yükseltti. Neden? Çünkü uçan fiyatlar var. Uçan fiyatlara karşı kendini korumaya çalışıyor. Kendini korumaya çalıştığı bir piyasa var ve fiyatlar sürekli yukarı doğru yükseliyor. Araba fiyatının ve arabanın yatırım aracı olmasının nedeni Ö T V. Çünkü ham fiyat bildiğiniz gibi normal şartlarda piyasa bozulmadan önce kura göre belirlenirdi. Kurun üstüne ne gelir? yüzde seksen Ö T V, yüzde on sekiz K D V. Yani kur bir artarken araba fiyatları iki arttı. Bu da Ö T V'nin bizden götürdüğü bir şey. Bakın Ö T V'nin götürdüğü bir şey. E şimdi devlet sadece sıfır araçtan bu parayı toplarken ikinci elde bir vergi toplaması söz konusu değil. Bu kadar vergiye bakarlarken ikinci el tarafındaki alsatlarda evlerdeki gibi bir vergi almamaları açıkçası benim kafamda soru işaretleri oluşturuyor. Belki de bir sonraki hamleleri bu olacak, piyasayı durdurma anlamında. Piyasada durum ne? Peki ona baktığımızda piyasada neyi görüyoruz? Özellikle yine bunu size anlatmıştım. Profesyonel alsatçılar gene devam ediyor. Profesyonel bu işi yapan insanlar devam ediyor. Yani bu çünkü artık para kazanç noktası orası olmuş. Ama normal kullanıcı, alsatçılar, orta seviye alsatçılar falan artık çekilmeye başlıyor. Zaten normal arabasını alsam satsam mı diye bakan insanlar da iyice artık korktular. Çünkü ya ceza gelirse, ya şöyle olursa, ya böyle olursa farklı noktalara bakmak durumunda kalacaklar. İşte enflasyonist ortam, bakalım faizin durumu filan derken işler karışık. Yani faiz arttırımları da Merkez Bankası tarafından Yeterince yapılmadı. Ama bir kadro değişikliği oldu. Bakın o taraflarda önümüzdeki aylarda neler olur? Enteresan açıklamalar geliyor. Onları da takip edeceğiz. Zaten faiz noktasında biraz sert bir artış olsa işler tamamen otomatik olarak değişecek. Yani böyle yasaklarla, uygulamalarla bilmem neyle olmayacak. Şu an yasaklarla yürüyor. Ne yaparsanız yapın şu an bakıyorsunuz arabasını hala satmakta ısrar eden insanlar koyuyor arabasını ilana. Bayiden alırken bir sürü para ödüyor çünkü üstüne. Atıyorum bir nokta yedi milyon araba. E, bayiden alıyor bir nokta dokuz milyona. Ne ödüyor? İşte yüz bin lira aksesuar ödüyor. yüz bin lira boya koruma ödüyor. üç kuruşluk boya koruma nasıl yüz bin lira oluyorsa yok. Seramik kaplama falan hepsi hikaye. <laughs> Neyse. Finalinde verdiği para bir nokta dokuz milyon. E arabayı satıp para kazanması lazım ya, iki milyona satmaya çalışıyor. Yazarken de bu sefer açıklamalara yazıyor. Kimisi açıklamalara da yazması yemiyor. Bu sefer ilanlardaki fiyatı bakıyorsunuz bir nokta yedi milyon, adamı arıyorsunuz diyor ki iki. Bu taraftan o tarafa bu sefer kavga başlıyor. Kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun? O da diyor ki ne yapayım diyor, bak böyle diyor. E niye öyle yazmıyorsun o zaman kardeşim diyor. Bu sefer telefonda münakaşa. E sonuç satış gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmiyor. Boşuna telefon trafiği, boşuna tartışmalar çıkıyor piyasaya. Ortaya çıkan bu. E ondan sonra işte alsatçı tarafı da bu tartışmalardan bir yerden sonra bakıp e, piyasadan çekilmek durumunda kalacak. Yani bahsettiğimiz bu tarz yasaklama önlemlerinin de böyle getirileri var. Yani bunu da unutmayın. Bir şekilde sonuçlanıyor. Bunu sizin devlet yapmanızı istemiyorsa bir şekilde size yaptırmayacak konuma sokacaktır. Bir şekilde sizi ürkütecek ya da fiili anlamda ceza ile sizi karşı karşıya bırakacaktır. Bunun finalinde ne olacak? Bildiğiniz gibi sıfır tarafında zaten yüksek adetlerle araba geliyor. Talep de azaldığında araba bollaşacak. Bu sefer alsatçı elindeki arabayı liste fiyatının altına satmak zaten zorunda kalacak. Bu da önümüzdeki günlerin bize göstereceği durum. Açıkçası bu durumu hep beraber takip etmeye devam edeceğiz. Bununla ilgili bazı detaylar var. Pazar sohbetinde de sıfır araç tarafı, bayilerin bu durumlarla ilgili neler yaptığını da size anlatacağım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.